Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Eymen. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapıyoruz? Brawl Stars oynuyoruz. O zaman video uzatmadan hadi başlayalım. Bu arada arkadaşlar size çıkardığım kostümleri göstereyim arkadaşlar. Nerede o şey? Tara'dan bir tane şöyle bir kostüm çıkardım arkadaşlar. Şeyden. Şu yerden, aşamalı yerinden. Bir tane de Nita kostümü çıkarmıştım. Nita nerede? Heh, burada arkadaşlar. Bir tane de böyle bir tane kıyafet çıkardım arkadaşlar. Bayağı iyi duruyor. Neyse arkadaşlar, şimdi bir tane çift hesaplaşma oynayalım arkadaşlar. Arkadaşlar şu an giriyoruz arkadaşlar. Şu an giriliyor. Eğer arkadaşlar şöyle bir tane ardınlaşma yapalım arkadaşlar. Burada PUBG sevenler var mı? Sevenler çok iyi bir tane sürprizim olacak arkadaşlar. En iyi sürprizim ise arkadaşlar, eğer bu video 10.000 görüntüleme ve 5000 like gelirse arkadaşlar, bunu serinin ikincisini çekiyorum arkadaşlar. Yani PUBG'de nasıl bedava ucu alınır onu çekeceğim. Yanlış duymadınız. Ben öleceğim lan. Lan öldüm. Neyse bir şey olmaz arkadaşlar. Ben şu an öylesine oynuyorum arkadaşlar. Şu an -2 yedik, bir şey olmaz. Neyse arkadaşlar, bu video 5000 görüntüleme ve yok lan 10.000 görüntüleme ve 10.000 görüntüleme ve 5000 like gelirse arkadaşlar nasıl bedava ucuya yatırılır onu göstereceğim. İster 100.000 ister 200.000 diye gidiyor arkadaşlar. Ben öyle diye biliyorum. Bir tane kanaldan gördüm. Bir tane şeyler falan yapıyorsun. Bir kanala abone falan oluyorsun. Evi geliyor. Şöyle alalım. Ben mi aldım? Kim aldı? Evet o aldı. Nita. Şöyle küpleri toplayalım arkadaşlar. Şurada şey var. Can az şeyli. Şurada şey var. Şey aldı. Kar var geliyor. Kar geliyor. Lan iki kişilermiş. Şurada ben durayım arkadaşlar canım çünkü bayağı az. Yok görünmedi arkadaşlar. Şu an bir şey görünmedi. Evet arkadaşlar. Dur yardıma gelin. Tamam geldim. Şu an ayının nereye gittiğine doğru bakacağım arkadaşlar. Şöyle dümdüz gidiyor. Ha tamam orada gördüm. Şöyle şey kullanayım. Uf yapıştırdım lan. Canını oradan aldık. Şu an artı 9 aldık. Çok iyi arkadaşlar. Böyle güzel devam edelim. 20 düşman yok et başarısı geldi. Ne geliyor? Hadi bir efsanevi gelir. 1, 2, 3 ve 4. Bir şey. Süper ender çıktı. Bir şey çıkmadı. Ah be, bir şey çıkar sandım. Aa, eğer bu turu kazanırsam bir daha geliyor. Hem de iki tane. Bana mega kutular geri geldi mi acaba? Çünkü dükkanda en son iki tane mega kutu açmıştım ben. Bir hafta bir hafta diye. Bakayım ne gelmiş. Bir tane bu kostüm gelmiş arkadaşlar. Kral Yengeç Stitch kostümü. Gene alıyorsun. Bir tane de kostüm geliyor. Bu yeni gelen kostüm. Bu da yeni gelen kostüm. Baby Shark <laughs> Baby Shark şarkısı.
Ama bu da iyi. El Primo'ya yakışmış. Uf, şu Tara'nın kıyafeti güzelmiş ya. Şu korkunç sütü yok. Arkadaşlar Dynamike şeyle alınıyormuş. Hani dinamiti atıp uçuyor ya. O yıldız gücünü aldım arkadaşlar. Nerede o yıldız? Nerede o şey? Atlarda diye biliyorum, evet. Yıldız gücünü aldım arkadaşlar. Bu ne oldu acaba ya? Mike'nin süper saldırısı 1.4. Bir tane de şey oynayalım arkadaşlar. Hemen hazır verelim. Arkadaşlar ben Dynamike'ı hiper şarj yapmayı düşünüyorum. Bayağı iyi gözüküyor çünkü bana göre. Ben sizi bilmiyorum. Arkadaşlar eğer bu videoya dediğim gibi 10.000 görüntüleme ve 5000 like gelirse arkadaşlar PUBG'da nasıl bedava ucu alınır arkadaşlar onu göstereceğim. Olmadı. Şöyle bunun ayarlaması zor geliyor bana ya. Uçuyorsun ya böyle. Benlik değil. Tamam aldı. Neyse ben de sonra çok şanslı bir şey var çünkü. Şöyle alalım arkadaşlar hemen. Böyle uçalım bakalım birisi var mı? Evet karşıda birilerini gördük. Burada şey var. Şurada şey var. Aldım onu. Şu enerji alalım. Eyvallah bana hediye ettiğiniz için. Ulti atayım mı? Burada birisi var. Lan! Bismillah ödüm koptu ya. Yapma oğlum yapma, öleceksin ya. Üf, öldü. Eksi yedik herhalde. Yok. 0 kupa iyi. Ama Dynamike'de oynamak da bir yandan da eğlenceli arkadaşlar oluyor. Şunu alacağım. Arkadaşlar bu ne videosu çekeyim arkadaşlar? Bugün hiç içerik bulamıyorum arkadaşlar. Eskisinden daha da kötüleşmişim YouTube'da. <coughs> Arkadaşlar sanki YouTube'da daha da kötüleşmişim arkadaşlar. Nedenini bilmiyorum. Artık içerikleri çok bulamıyorum. Ben de bilmiyorum. Niye içerikleri çok bulamıyorum anlamadım. Abi de bu Shelly'de kostüm gelmişti. Bunu göstermeyi unuttum. Burada şey var. Pam. Aldım bir tane. Şuradan hiper atayım. 4000 hasar kaldı. Tamam aldı. Aldık onları. Mon mon diyala diyala mon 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 diyala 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 mon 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 diyala diyala. <laughs> El Primo yok gitti. Atayım mı lan? Atayım mı? Şurada El Primo var. Evet denk gelirse artık. Bak atsaydım ölmüyorum. He he Allah. Şurada 8 bit var. Alayım şunu. Of yapıştırdım be. Evet arkadaşlar emojimizi de verdik. Şimdi başka harita seçelim arkadaşlar. Seçelim arkadaşlar. O geldi. Bir gözüne tıklayayım. Bakayım gözünden geliyor mu arkadaşlar? Bunu efsanevi çıkarmaya deneyen var mı arkadaşlar? Ben hep gözünü tıkladığımda göz kırptı.
Hadi ya. Uy, gizemli çıkardım lan. İlk defa videoda gizemli çıkardım ha. Oo, bayağı iyiymiş. Oo, bok gibi bir şey. Hadi lan. Bir daha açık. Bir daha. Hadi bir de. Bir şey gelmedi. Keşke efsanevi gelseydim valla. Çok üzüldüm. Efsanevi gelmediği için. Oo, ben 6111 olmuşum lan. Benim hiç haberim bile yok. Bayağı iyi ha. Elmas kademe. Yo. Kaç kademe? Hangi kademe bu? Ha şey morlu. Bu şeyler açalım arkadaşlar. Ben birkaç gündür şey girmiyorum Brawl Stars'a. Brawl Stars'ta şey oynamaya başlayacağız arkadaşlar. Beyler arkadaşlar ya. Normal 40 bin olmamız lazımdı. Bazı kişiler gruptan çıkmak zorunda kaldı. Mesela şu. Kanka sana üzüldüm. Nerede o? Kanka sen Met. Sen neden, ben neden aktif olmuyorum? Çünkü baya işlerim falan çıkıyor. O yüzden aktif falan olamıyorum. Onun için özür dilerim. Geri gelmeni çok isterim. Burada hiç kimseyi dışlamıyoruz arkadaşlar. Burada arkadaşlar istediğimiz her şeyi yapıyoruz. Artık Piper'dan kaçma, aramıza vs atma, kostüm puanlama falan bir şeyler yapacağız. Şimdi hemen yazalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar yazdım arkadaşlar. Bir şey de yanlış yazdım da o yüzden. Şu oyunu yapacağız arkadaşlar. Şey düzenleme geldi, öyle çıktı. Şu mega ben şundan atamadım ya. Açamadım mega kumbara. Bok gibi şeyler çıktı sadece bana. Şimdi arkadaşlar bir tur daha dynamike oynayalım. Ondan sonra başka karakteri geçeceğiz. Barley veya Berry. Hangisini seçsem acaba ya? Onda kararsızım arkadaşlar. Arkadaşlar bir daha size soruyorum. Neler çekmeliyim? Şurada şeyler geliyor. Şurada gördüm ben. Şuraya pusmuşlar. Mon mon diyala diyala mon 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 diyala diyala alırsın lan. Lan gelme gelme abi, ben Suri, ben Suri, gelme sen gelme. <laughs> Adamda şey yok herhalde kostüm. Lan. Ya keşke ben de alabilirim. Frank ne alaka lan? Şuradan gelecek. Lan ultili şili bu. Şöyle attım ultiyi. Lan yemedi ulti ya. Ems, bari Emz beni öldürseydi. Oğlum bu burada duruyor. Hileci bana ne, hile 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 bana ne bana ne bana ne. Bana ne, ben saymıyorum bana ne. Öleceğim tamam. Ben de lan.
Edgar alayım o zaman ya. -5 yediğime göre Edgar alacağım. Edgar benim en iyi sadık dostum. İçerik alıyorumdur. <laughs> Arkadaşlar buna toksik falan diyorlar arkadaşlar. Bir de bunu diyorlar arkadaşlar, bu Türk karakteri. Çünkü Türkler çok toksik hareketleri falan yapıyorlar diyorlar arkadaşlar. Bunların hepsi bir kurgu arkadaşlar. Yani yapıyoruz da Türkler bazı yapıyorlar da. Biz böyle çok abartıyorlar arkadaşlar o anlamda. Biz niye burada hep doğuyoruz? Ben onu anlamadım. Yürü git ya. Colette ya. Her şeye geldim bozdu arkadaşlar ya. -8 mi? -8 yedim lan. Ah, sinirlendim he. 6908 oldum. Neyse ne güzel 100 değil mi? 6100. Arkadaşlar kulübüme katılmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Şu an yükleniyor. Hatta dur başka... Aa, tam basacaktım ha. Neyse bir şey olmaz. Kaç dakika? 10 dakika olmuş. Tamam bir turu.
Ondan sonra bırakalım. Bu vallahi ben de şeyden. Ben onu şuradakine gidiyor. Al bak onda da Edgar var. Valla buradakini al daha mantıklı. Hem de şey. Hatta benim canım koruma. Aa bunlar ikisini alırım ki ben ikisini. Şu an bir tanesi burada. Ha, ben bunu alırım. Lan kalkanlıymış bu ya. Ben ne bileyim kalkanlı olduğunu. Bas oğlum ulti atacak. Öldü ya, öldü ya. Oğlum öldün ya. Ben bırakıyorum oyunu. İstifa ediyorum. Oğlum ben niye herkese...
Ben istifa ediyorum beyler. Lütfen kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.